Evet, Bambu Studio'da filament ekleme yapabilmek için filament sekmesinin karşısında bulunan ayarlar butonuna tıklıyoruz. Burada ilgili markayı tercih edip Confirm butonuna basıyoruz. Aradığımız markayı bulamaz isek Generic başlıklı olan Generic PETG, Generic PLA, Generic TPU seçeneklerini seçip Confirm butonuna basıyoruz. Eklediğimiz filament profilleri hemen filamentin altında bulunan sekmelere yerleşmiş olacak. Burada eğer farklı bir şey gözüküyorsa buradan basıp seçtiğimiz markaları burada görebilirsiniz. Örneğin Generic PLA'yı seçiyorum. Buradan renk tanımlayabiliyorum. Mesela bunu siyah yapalım. Ve siyah Generic PLA olarak tanıtımımızı yaptık. 4 farklı renk seçeneği ABS'li modellerde 8'e kadar çıkartılabilir. Hatta 16'ya kadar çıkartılabilir. Kullanılan ABS miktarına bağlı olarak. Buradaki renkleri de artı butonuna basarak arttırıp eksi butonuna basarak azaltabiliyoruz. İyi baskılar diliyorum.